Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Efendim reklamların ardından Ekran Gazetesi konuk bölümüyle devam ediyor. Programa başlarken de söylemiştim. Bugün akaryakıt fiyatlarını konuşacağız. Hepimizi ilgilendiren bir konu. Bugün Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası Yüksek İstişare Konseyi Genel Sekreteri Bahtiyar Köksal'ı programımızda ağırlayacağız. Kendisine akaryakıt fiyatlarındaki son durumu ve indirim beklentisi de var tabii. Büyük bir indirim beklentisi konuşuluyor, haberler yapılıyor. Peki ne olacak önümüzdeki süreçte? Böyle bir indirim gelir mi akaryakıt fiyatlarına? Konuğumuza soracağız efendim. Hemen kendisine dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Son dönemde akaryakıt fiyatlarında böyle bir indirim beklentisi de olunca konuşmak istedik. Gerçekten merak ediyoruz. Yani ne olacak önümüzdeki süreç? Onu soracağım ama öncelikle son aylarda Brent petrol fiyatı hareketli bir zeminde şu anda ilerliyor. Son durum nedir diyelim?
Oradaki indirimler aynı şekilde bizdeki akaryakıt fiyatlarının indirimine aynı oranda yansıyor mu? Yansımıyor. Bunun tabii çeşitli nedenleri var. Fazla bir indirim yapıldığı takdirde devletin bu işten gerek KDV gerekse özel tüketim vergisi ÖTV anlamında kayıpları olacağı da bir gerçek. Onun için ben afaki bir fiyat indirimi beklentisinde değilim. Ama bu meslekte bu dönem yaşamadığımız kadar enteresan ve ilginç şeyler yaşıyoruz. Bir bakıyorsunuz benzin fiyatı yükselirken motorun fiyatları düşüyor. Motorun fiyatları yükselirken aynı gece benzin fiyatları yükseliyor. Bir mantık yürütemedik. Ancak günübirlik takip etmek durumundayız piyasaları. Önümüzdeki süreç içerisinde, yani ileride bizi 15 gün sonra, bir hafta sonra ne bekler onu bilemiyoruz. Biz gün gün gidiyoruz. Şoför esnafların da bu anlamda gün gün gitmesini tavsiye ediyoruz. En azından şu anda rahatlıkla söyleyebilecek olduğum pazartesine kadar, pazartesi salıya bağlayan akşama kadar bir fiyat indirimi beklentisinde değilim işin açıkçası. Göstergeler indirimin olmayacağı şeklinde gözüküyor. Öbür yandan şoför esnafı Her akaryakıt istasyonunun kartlı müşterileri var. Onlara zaten o kart müşterilerine akaryakıt dağıtım firmaları mesaj gönderiyor. Diyorlar ki işte salı akşamı ya da işte perşembe akşamı akaryakıtta motorinde şu kadar bir indirim ya da şu kadar bir bindirim beklenmektedir. Ona göre tavrınızı alın diye mesajlar geliyor. Öte yandan bu kart müşterisi olmayan müşterilerimize de biz açıklıkla pompadaki görevli arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Gelen müşterilere mutlaka ve mutlaka eğer indirim olacak ise ertesi gün yarına kadar idare edebilecek motorunu almalarını mutlaka söyleyin. Yani durumdan vazife çıkartan bir iş yeri konumuna düşmeyelim diye.
Evet. Çok afaki bir indirim beklenmediğini söylediniz. Şu anki güncel rakamlar neler Bahtiyar Bey?
Kesinlikle. Şu anda 18-19 liraya yakın benzin fiyatları, 23-24 lira civarında motorun fiyatları var. Ama dediğim gibi kesin kuruşlu rakamları istediğiniz zaman inan bu mesleğin içerisinde olan birisi olarak kuruşları artık da daha takip edemiyoruz.
Evet, çünkü sürekli değişiyor.
Evet, o anlamda her şoför esnafının, her akaryakıt istasyonunun fiyat panosundaki rakamları günübirlik takip etmesinde de fayda var diyorum.
Evet. Şimdi herkes acaba eski günlere döner miyiz sorusunun cevabını merak ediyor. Yani akaryakıt fiyatlarında eskiye dönüş olur mu? Belki yakın zamanda olmaz ama uzun vadede belki o eski rakamları konuşabilir miyiz diye merak ediyorlar açıkçası Bahtiyar Bey. Bu konuda neler söylersiniz?
Açıkçası o eski bundan 8-9 ay evvelki akaryakıt fiyatlarına inebileceğimizi düşünmüyorum. Yani göstergeler ne olursa olsun bakıyorsunuz Brent petrolün ve ham petrol varil fiyatlarının neredeyse bir sene evvelki fiyatlara inmesine rağmen bizler bu fiyatlara 7 liralardan 8 liralardan geldik. Ama aynı biraz evvel de söylediğim gibi ham petrol fiyatlarındaki, varil fiyatlarındaki düşüşün ben Türkiye'deki pompa satış fiyatlarının aynı oranda yansıdığı düşüncesinde değilim. Böyle bir beklenti içerisinde olmak da biraz iyimserlik olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki fiyatların bu kadar yükselmesi son aylarda nasıl satışları nasıl etkiledi? LPG'ye bir ara sürücülerimizin yöneldiğini gördük. Benzin yerine LPG aldıklarını. Hala LPG'ye ilgi var mı Bahtiyar Bey?
Hayır, maalesef LPG'deki tercih giderek benzindeki düşüş daha fazla olduğu için benzine kaymaya başladı. Bunun da nedeni Ebru Hanım şudur. Bugün LPG'li araçların çoğu zaten benzinli araçlar. Mazotlu araçlara LPG monte edilmiyor. Ancak benzindeki düşüşler tekrar müşterinin, şoför esnafının benzine yönelmesine sebep oldu. Bunu da geçenlerde yapmış olduğumuz söyleşide de bir nebze izah edebildiysem ne mutlu. Çünkü bir depo LPG ile gidebilecek olduğunuz mesafe benzinin bir deposuyla gidebilecek olduğunuz mesafenin neredeyse 3'te 1'i kadar. Dolayısıyla burada şoför tekrar benzine dönüş yapmaya başladı.
Hı hı. Benzin fiyatları da düşünce biraz daha, çünkü 20 liranın üzerindeydi, 20 liranın altına düşmesiyle beraber yine ilgi benzine kaymış oldu böylelikle diyelim.
Evet. Evet.
Tabii dünyada yaşanan gelişmeler etkiliyor fiyatları. Aslında Türkiye zaten belirlemiyor akaryakıt fiyatını.
Doğru.
Bunu da düşünmek lazım. Bundan sonraki süreçte dünyadaki gelişmelerin yine yaşanacak olan gelişmelere göre akaryakıt fiyatları da oluşmaya devam edecektir diyelim. Burada bir de dağıtım şirketleri konusu da gündeme gelmişti. Dağıtım şirketlerinin aldığı iskontoların gündeme gelmesiyle beraber gri alanda oluşan %5'lik kazancın bayilere verilmesi konusu da gündeme gelmişti. Bahtiyar Bey, bu konuda sizin düşünceniz nedir?
Evet.
Ne yapılması lazım?
Bunu Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası olarak biz ortaya çıkarttık. Dedik ki madem ana dağıtım firmaları belli bayilerine %5 iskonto ile ana dağıtım firmaları %5 iskontoyla akaryakıt alıyor. Bu ana dağıtım firmaları da bu aldıkları %5 iskontonun yansımasını bayilerine versinler. Bizler de biraz hiç olmazsa karlılığımızı artıralım. Geçtiğimiz süreç içerisinde doğru söylüyorsunuz. Sorun sadece Türkiye'nin sorunu değil. Dünya çok enteresan bir dönemden geçiyor. Türkiye'nin de bu anlamda kendisini dünyadan soyutlaması mümkün değil. Dünya neyi yaşıyorsa Türkiye'de bunu yaşamak mecburiyetinde zaten. Yani bu sorun petroldeki ya da diğer ürünlerdeki anormal artışlar Türkiye'nin sorunu değil, Türkiye'nin çıkarttığı bir sorun değil. Bütün dünyanın sorunları. Dolayısıyla giderek özellikle iş kolundaki karlılıkların düşmesi ve akaryakıttaki duruma da yansıması bizleri karlılığın en azından artırılmasına yönelik araştırmalar yöneltti. Bu araştırmalar neticesinde gördük ki ana dağıtım firmaları Tüpraş'tan %5 iskontoyla mal alıyor. Dedik ki bu %5 aldığınız iskontoyu o zaman bayilere yansıtın ki bizim karlılığımız artsın. Dolayısıyla bu konuda bunu çıkartmamıza rağmen bir gelişme oldu mu? Asla olmadı. Karlılıklarımız şu anda %6, %7 seviyelerinde. Brüt olarak söylüyorum. Bunu nete çevirdiğiniz zaman %3,5, %4'lere geliyor bir bayinin karı. Öbür taraftan artan elektrik maliyetleri, personel maliyetleri, işte akaryakıt bayilerine yüklenen sair sorumluluklar bizim karlılığımızı epeyce düşürdü. Dedik ki hükümete şey olarak yüzdesel olarak %15 seviyelerini bir bayi karını talep ediyoruz diye. Bunun çalışmaları yapılıyor. Ne zaman sonuçlanır? Ümitli misiniz? Değiliz ama sendik olarak görevimiz bayi haklarını her bir platformda savunmak, dile getirmek. Elde ettiğimiz kazanımlar da var mutlaka bayi anlamında. Ama yeterli mi? Değil. Bunun için çabalarımız sürüyor. Ama en önemli sorun bir akaryakıt bayisi olarak karlılıklarımızın artırılması, en azından yüzdesel olarak %15'ler seviyesinde bayi karlarının çekilmesi. Bunu bekliyoruz. Bunun çalışmalarını yapıyoruz.
Evet. Şimdi de Yüksek İstişare Konseyi Genel Sekreterliği görevini yürüttüğünüz PUİS'te yani Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası ile ilgili de bilgiler alabilir miyiz Bahtiyar Bey?
Evet. Şimdi Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası, Türkiye İşverenler Sendikası, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne bağlı üye sayısı anlamında en fazla üyeye sahip bir işveren kuruluşu. Paydaşlarımız, bayilerimiz. Teşkilat olarak neredeyse Türkiye'deki bütün vilayetlerde il başkanlıklar düzeyinde, ilçe başkanlıklarımız düzeyinde örgütlenmemiz zaten senelerden beri var. Türkiye İşçi Sendikalarında da Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası olarak, işveren temsilcisi olarak yer almaktayız. Özellikle İşverenler Sendikası olmamız sadece akaryakıt bayilerinin savunucusu durumunda değil. Bizimle beraber çalışan, hem kendi elemanlarımızı hem bizlerde alışveriş yapan diğer müşterilerimizi biz paydaş olarak görüyoruz. Hem kendi haklarımızı hem onların haklarını savunma durumunda olan bir sendikal kuruluş. Ve Bir hükümete her anlamda yardımcı olmaya çalışan ama bayi sorunlarını, müşteri sorunlarını, çalışan sorunlarını da dile getirmeye çalışan, örgütsel anlamda Türkiye'de geniş çaplı çalışmalarını tamamlayan bir işveren kuruluşu. Şimdi Ordu'ya da indirgersek, Ordu bir büyük şehir ve ben bu sendikanın aynı zamanda Ordu İl Başkanlığı'nda resmi olarak yapıyorum. İlçe başkanlıklarımız var. Oradaki arkadaşlarımıza da görevlerini resmi olarak tebliğ ettik. Vilayet protokolünde de resmi olarak yerimizi alıyoruz. Çalışmalarımız dediğim gibi bütün paydaşlarımızın haklarını dile getirmek, savunmak, bir kazanım varsa bunu eşit biçimde her kesime, her paydaşımıza yansıtabilmek.
Evet.
PUİS böyle bir kuruluş.
Peki Ordu'da kaç akaryakıt istasyonu var? Sorunlar neler? Mesela az önce bahsettiğiniz üzere siz de tabii bu sorunlarla ilgileniyorsunuz, çözülmesi noktasında çalışmalarınız var. Yaşanan sorunlar nelerdir Bahtiyar Bey?
Şimdi vilayet genelinde 16 tane akaryakıt istasyonumuz var. Meslektaşımız var. İl bazında ise yaklaşık 134 tane akaryakıt bayisi var Ordu ilinde. Tabii bayilerin özellikle son dönemlerde artan maliyetleri, karlılıkların düşürülmesi, işte LPG sorumlu müdüründen sosyal güvenlik uzmanına, tehlikeli madde güvenlik danışmanından asgari ücretli personellerin oluşuna, akaryakıt istasyonlarına getirilen sair yükümlülükler bizlerin hep böyle karından götürülen şeyler. Üstüne üstlük en önemli sorunumuz aynı bölgede, yani aynı vilayet sınırları içerisinde iş yapmamıza, hizmet vermemize rağmen 250-300 metre mesafedeki akaryakıt istasyonlarının birbirinden farklı akaryakıt fiyatı satmaları müşterinin kafasının karışmasına sebep oluyor. Bunları düzeltemiyoruz bir türlü maalesef. Bu sadece bir orduya has bir sorun da değil. Bu genelde bütün Türkiye'nin sorunu. Alınmış kararların uygulanmadığı noktasında çok şikayetçiyiz. Örneğin resmi olarak fiyat panolarında fiyatlar bildirilmesine, yazılmasına rağmen bakıyorsunuz aynı istasyon fiyat panosundan çok daha değişik bir ışıklı pano, affedersiniz pavyon ışıkları gibi ışıklandırılmış fiyatlarla Fiyat panosunun daha altında fiyat şey yapıyor, gösteriyor müşteriye.
İşte bununla ilgili bir standart olması lazım yani.
O standartın kararını da biz hükümetle beraber aldık. Maalesef aylar evvel böyle bir uygulamanın sona erdirileceğine karar çıkmasına rağmen uygulama safhasında baktığımız zaman hiçbir uygulama yok. Sökülmesi lazım diyoruz. Artık bu sökülme işini hangi birim üzerine alıyor onu bilemiyoruz ama elimizde bir yetki karmaşası olduğu da bir gerçeğinden yola çıkarak bunu vilayet mi sökecek yoksa belediye mi sökecek, o konuda hala tereddütler var. Hiç kimse bu konuda alınmış karara rağmen uygulayıcının şu olduğu olacağı konusunda bize bir bilgi gelmiyor. Fiyat istikrarsızlığı maalesef şu anda aynı bölgede akaryakıt satışı yapan bayilerin en büyük sorunu. Bizim de bunlar kendi aramızdaki sorunu.
Evet, farklı farklı fiyatların olması çok kötü.
Tabii müşterinin de kafasının bulanmasına açıkçası sebep oluyor.
Yani sonuçta resmi bir rakam var açıklanmış. İl il rakamlar belli ama buna uymuyorlar. Bu da hem şoför esnafının tabii tüm şoförlerin kafasını karıştırıyor.
Şimdi burada Ebru Hanım zamanından beri dile getirdiğimiz bir şey var. Şimdi sizlerin akaryakıt fiyat panolarında gördüğünüz fiyatlar devletin bir bayiye tanımış olduğu en üst sınır. Bize fiyatlar şu şekilde gelir. Bu fiyattan satacaksınız diye gelmez. Tavsiye edilen en üst rakam şudur diye. Biz onları yazarız. Tavsiye edilen. Bunun anlamı şudur. Bunun üzerine daha satış yapamazsınız. Ama biz dedik ki madem en üst sınıra devlet olarak müdahale ediyorsunuz, tavan fiyatı belirliyorsunuz, gelin taban fiyatı da belirleyin. Devlet buna yanaşmıyor. Sen bundan yükseğe satamazsın ama aşağıda kaça satarsan sat diyor. Böyle bir anlayış yok. Böyle bir anlayış yok. Benim eğer karımın sabitliliğini siz belirliyor iseniz o zaman tabana da müdahale edeceksiniz. Taban fiyatını da koyacaksınız. Diyeceksiniz ki bayiye bu fiyatın altında da satış yapamazsınız.
Peki bu rakamların altında nasıl satış yapıyorlar Bahtiyar Bey? Sonuçta bir kar elde etme durumu da var.
Biraz evvel söylediğim işte o %5 iskonto, özel iskontoları. Bayilere tanınan ana dağıtım firmalarının anlaştığı bayiye karlılık mı yoksa para mı vereyim size diye o anlaşma safhasında anlaştığı bayi der ki ben para alacağım, o zaman standart karla gideceksin. Eğer bayi derse benim karlılığımı yükselt, ben senden para istemiyorum derse O zaman işte o aldığı %5 iskontoları bayiye yansıtıyor.
Evet.
Fiyat istikrarsızlığı ve fiyat düşüklüğü de o anlamda tabelaya yansıyor.
İnşallah bu fiyat istikrarsızlığı sorunu da aşılır diyelim.
İnşallah.
Ve devam edelim Bahtiyar Bey, süremizin de yavaş yavaş sonuna gelirken tabii ekranlarını yeni açanlar için, kaçıranlar için bir kez daha söyleyelim. Bundan sonraki süreçte önümüzdeki günlerde akaryakıttaki beklenti nedir, büyük bir indirim bekleniyor mu diye bir kez daha soralım.
Şimdi en azından iyi tarafından bakalım. Yani bardağı dolu tarafından baktığımız zaman afaki bir fiyat yükseltisi beklemiyorum. Düşüşler de öyle basında çıkan afaki indirimler olarak değil ama gidişat indirimlerin devam edeceği şeklinde. Yine de ifade ettiğim gibi bu bir haftalık, 15 günlük ya da bir aylık süreçte şu kadar bir düşüş beklenecek diye bir şey yok. Artık biz bayiler gibi müşterinin de gün gün takip etmesi lazım. Kendilerine firmalarından gelen mesajları ya da akaryakıt istasyonlardaki görevlilerin tavsiyelerini ve uyarılarını dikkate almalarını. Ama düşüş anlamında çok fazla bir bundan 9 ay evvelki, 10 ay evvelki fiyatlara ineceğiz şeklindeki bir beklenti içerisinde olmamalarını tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi en azından şu var, artık fiyat zamlarını değil, fiyat indirimlerini ağır ağır konuşma dönemi geliyor gibi bir hissim var.
Evet. Bu da sevindirici tabii, yükselişlerin yaşanmayacak olması, bu böyle bir beklentinin olması da güzel.
Evet.
İndirimler de elbette olacak ama dediğiniz gibi beklenti var ama çok sert indirimler de beklenmiyor. Yani ne çok sert bir yükseliş bekleniyor ne de çok sert bir düşüş diyelim. Ve böylelikle akaryakıttaki son durumda konuşmuş olduk Bahtiyar Bey. Güzel de bir sohbet oldu. Burada sürücülerimizin de hep merak ediyorlardı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten bakıyoruz basında, ulusal medyada çok sert, çok büyük indirim geliyor. Şoförler için sevindirici haber diye başlıklar atılıyor ama aslında bunların çok da gerçeği yansıtmadığını ifade ettiniz.
Yani pek fazla beklenti içerisinde olmamak lazım.
Evet.
Ama dediğim gibi iyi tarafından baktığımız zaman da artık zamları değil indirimlerin ne oranda olacağını konuşabiliyorsak, o döneme girmişsek bu da bir artıdır.
Evet. O 30 liralara yaklaştığındaki durumu hatırladık da şimdi yani dediğiniz gibi bardağı dolu tarafından bakmaya başladık artık.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, veda vaktimiz geldi. Bugünlük veda ediyoruz ama yarın da saatler 8.30'u gösterdiğinde farklı konular ve konuklarla burada olacağız. Hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.